Evet, şimdi değerli bir ismi biz ağırlıyoruz. ESİAD Yönetim Kurulu Başkanı Sibel Zorlu bizimle beraber. Sibel Hanım merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Reyhan Hanım.
Şimdi sizinle aslında her sene bir yayın yapma fırsatı buluyoruz. Çünkü siz tam 4 senedir bir ESİAD Yatırım Zirvesi'ni gerçekleştiriyorsunuz İzmir'de. Şöyle bir hani bu yıla bakmadan önce 4 yıl önceye gidelim. Ne amaçla başlattınız bu yatırım zirvesini? O 4 yıl içerisinde neler değişti, neler oldu sizden dinleyelim.
Tabii, öncelikle ESİAD adına tüm Bloomberg izleyicilerini sevgi ve saygıyla selamlıyorum ve Bloomberg'e de teşekkürlerimi sunuyorum. 4 yıldır bizi yalnız bırakmadılar. Hem zirvemizi ekrana taşıdılar hem de çok büyük katkıları oldu. Teşekkürlerimizi sunarız bu noktada. Bugün burada tekrardan 4. Yatırım Zirvesi hakkında konuşmak da bizim için ESİAD adına çok memnuniyet verici. ESİAD bir gönüllü sivil toplum kuruluşu, iş dünyası kuruluşu. İçerisinde 1000'den fazla şirketi barındıran, özellikle orta ve büyük boy işletmelerin olduğu bir platform. 20 milyar dolarlık iş hacmimiz var ve bölgemizdeki ihracatında neredeyse %50'sini gerçekleştiriyoruz. Tabii bizler kurulduğumuz bugünden yana sürdürülebilir kalkınması için çalışıyoruz bölgemizin ve ülkemizin. Ayrıca küresel rekabet gücümüzü arttırmaya çalışıyoruz. Bunları yaparken de hem yurt içindeki hem de yurt dışındaki olayları süzgecimizden geçiriyoruz. İhtiyaçlarımızı, sorunlarımızı ve beklentilerimizi de buradan ortak çözüm noktaları bulmaya çalışıyoruz. Ve burada da tabii ki teknoloji odaklı, sıfır karbon yörüngesinde ve katma değerli üretim ve hizmetler de bizim ana hedeflerimizden bir tanesi. Ve bu şekilde de hem iş dünyasına, ekosisteme, fikir dünyasına, sosyal hayata katkılarda bulunmaya çalışıyoruz. İşte biz burada tam 4 yıl önce bu ihtiyaçlar nelerdir, finansmana erişimle başlayan ama aslında bundan çok daha büyük bir noktaya giden yatırım ve finansmanı aynı masada buluşturma noktasında biz boşluğu gördük. Ve burada ilk günden itibaren hem yatırımcıları hem finansman kaynaklarını bu ortamı ilk zirvemize taşıdık. Ardından ikinci zirvemizde stratejik konulara biraz eğilmeye başlayalım dedik. O dönem seçtiğimiz konu da gayrimenkul ve inşaattı. Geçtiğimiz yıl ise tabii Manisa'daki elektrikli otomotiv yatırımı hepimizi çok heyecanlandırmıştı. Otomotiv ve elektrifikasyon bizim ana temamız oldu. Bu da tabii ki sanayide dönüşümünde önünü açan bir sektör.
Tabii bu yıl baktığımızda da ana temamızı savunma ve havacılık sanayi olarak seçtik.
Evet, bu neden peki? Yani orada da yine stratejik bir düşünce yapısı var sanki ama tam olarak nedir ve İzmir için tabii ne ifade ediyor?
Tabii sektör kendisi tüm dünyada küresel olarak çok büyüyor. 2,72 milyar dolarlık bir yatırım var sektör içerisinde. Türkiye'nin yatırım harcamaları burada 25 milyar dolar. Dünya üzerinde 17. ülkeyiz. Ama diğer tarafına baktığınızda 7,1 milyar dolarlık bir ihracatımız var. Savunma sanayi deyince aslında çok fazla noktaya temas ediyor. Bir, geleceği biçimlendirmeye temas ediyor. İkincisi de çok teknoloji odaklı ve birçok sektöre dokunuyor. Burada malzeme biliminden tutun kompozitlere, yazılıma, siber güvenliğe, makine imalatına, imalata kadar uzanan geniş bir sektöre dokunuyor. Ve bu tedarik zinciri de aslında ülkemizin teknoloji üretebilmesi açısından, katma değer üretebilmesi açısından da çok çok önemli görüyoruz. Tabii jeopolitik riskleri göz önüne aldığınız zaman tüm ülkelerin bu alanda ciddi yatırımlar yaptığını görüyorsunuz. Ve yeni değişen dünya sisteminde özellikle enerji arzı ve de ticaret savaşları içerisinde de teknolojiyi üreten, iyi kullanan ve tedarik zincirlerinde ve katma değer zincirlerinde iyi kullanan ülkelerin tabii ki rekabet açısından ön plana geçtiğini göreceğiz. Ülkemiz de bu sektör vasıtasıyla bence çok daha hızlı atılımlar yapabilir. Ve tabii ki bu Savunma Sanayi Başkanlığı'nın da bu noktada bütün tedarik zincirini tüm ülke satında yayma politikası da bizimle burada kesişen bir nokta oldu. O yüzden hem bu yılda Savunma Sanayi Başkanlığı'ndan hem Cumhurbaşkanlığı Yatırım ve Finans Ofisi'nden de aldığımız destekle 7 Ekim'de İzmir'de çok güzel bir program hazırladık noktada.
Evet, şimdi bir taraftan hani İzmir'in buradaki, bu alandaki önemini de merak ediyoruz aslında. Hani onu da biraz açabilir miyiz?
Tabii. İzmir'e de geleyim. Tabii İzmir sanayileşmesini ciddi bir şekilde tamamlamış. Lojistik bir merkez, uzun tarihinden gelen bir lojistik merkez olma özelliği var. Ayrıca son yıllarda her zaman için ihracat ithalat dengesinde de katma değer yaratan bir merkez. Burada hem yeni bilişim vadisiyle, üniversitelerimizin teknoparklarıyla, lojistik merkezlerimizle, Kemalpaşa'da da yeni açılacak lojistik üssümüzle, serbest bölgelerle, havacılık ve uzay kümelenmeleriyle, üniversiteleri ve nitelikli iş gücüyle bu alanda çok ciddi bir potansiyeli var ve İzmir'de savunma sanayi tarafında da bu pastadan bu noktada katma değer üretmeye aday olduğunu söyleyebiliriz.
Şimdi hani yatırım ve finansmanı aynı masada buluşturmayı hedefliyoruz dediniz. Özellikle işte mevcut ekonomik koşullar altında finansman tarafı epey zor, yatırımların da biraz böyle istemeden hız kestiğini gözlemliyoruz.
Bir de hani anlattıklarınızdan yola çıkarak hani savunma evet küreselde de çok önü açık bir sektör. Hani keşke bu kadar fazla jeopolitik gerilim olmasaydı, farklı sektörleri konuşabiliyor olsaydık ama şimdi sizin burada hem yani yatırım ekosistemine hem de iş dünyasına vermek istediğiniz ana mesaj ne acaba ESİAD'ı düzenlerken?
Bu yatırım zirvesini düzenlerken tabii ki finansmana erişim en önemli konulardan bir tanesi. Bunun yanında tabii ki öngörülebilirlikte. Ama finansmana erişimi yalnızca bir maliyet unsuru olarak görmemek gerektiğini düşünüyoruz. Bugünün belki büyütmek adına değil ama geleceği şekillendirmek, şirketlerin özellikle kendi vizyonlarını çizebilmesi, hangi sektörlere doğru yatırım yapabilmesi açısından biz bu zirveyi çok önemli görüyoruz. Çünkü burada hem konularında yetkin kişiler hem sektörlerle ilgili bilgi veriyorlar hem de dünya trendlerini aktarabiliyorlar. Böylelikle de şirketlerin önünde de hem mevcut bulundukları sektörde ve teknolojinin gelişmesiyle birlikte yan sektörlere de kayabilme fırsatları olabiliyor ve işi de bu şekilde büyütebilme fırsatları olabiliyor. Ayrıca burada tabii ki çok farklı enstrümanları da tanıyabilme fırsatı oluyor ve bizler tabii ki burada yalnız doğru bir finansman çok çok önemli. İşbirlikleri, doğru ortaklıklar çok çok önemli. Bunun önünü açacak sektörler ve de paydaşlarının da çok önemli olduğunu düşünüyoruz. O yüzden burası artık bir noktada bir etkileşim platformu olarak oluşmaya başladı. O yüzden bizler de özellikle stratejik sektörleri seçtiğimizi söyleyebiliriz. Biraz daha yarını şekillendirmeye bakıyoruz bu toplantılarda artık.
Evet, özellikle hani bu başlık altında bakarsak geçtiğimiz yıllardan örnekler verebilir misiniz? Yani çünkü bir hani adeta bir ekosistem oluştu diyorsunuz. Hani yatırımcılar ve finansmanı buluşturduğunuz zaman tabii oradan çok güzel hani somut örnekler çıkar diye düşünüyorum. Neler mesela burada sizin aklınıza gelenler var mı?
Tabii şöyle, özel mesela savunma sanayinde kamuoyuna da yansıyan bir Türk şirketinin İtalyan şirketini alması çok büyük bir yankı uyandırdı. Bu sektörde tabii ki bir yayılma etkisi de oluşuyor. Bir sektör ilerledikçe onun yan tedarikçileriyle, KOBİ'leriyle beraber ciddi bir oluşum oluyor. Bu sektörde de yani her noktadaki işletme ve kurumun aslında inovatif bir şekilde buraya girebilme ihtimali var. Ve bu da diğer şirketlerin birbirleriyle ortaklıklarının da önünü açıyor. Sektörde de görüyoruz. Hatta sermaye piyasalarına bile yansımaları oluyor. Bugün Borsa İstanbul'da da başı geçen şirketlerden bir tanesi de zaten çekenlerden savunma sanayinin içerisinde. Ama tabii burada belki yani bizler tabii ki çok çok hikayelerin ve bu başarı hikayelerin içerisindeyiz ve bu deneyimlerini de bu arkadaşların aktarabilmesi için onları da sahneye davet ediyoruz.
Halka arzlar, yani bir yabancı ortaklık, bir birleşme ve bu zaten şirket satın alma birleşmeleri, sermaye piyasası olanakları, halka arzlar, fon yatırımları ve alternatif finans gibi çeşitli başlıklarımız var zirvede. Buradaki yetkin kişiler ve bu tecrübeden geçmiş arkadaşlarımız burada deneyimlerini aktarıyorlar ve herkes için bir fırsat yaratıyor. Belki krediyle büyümeyi düşünen yabancı bir ortak alıyor. Halka arzlar bu sene belki biraz düşüktü ama sırada çok fazla şirketimiz var. Bu da bizim için çok heyecan verici çünkü sermaye piyasalarının da derinleşmesine yol açacaktır diye düşünüyorum.
Evet, bu söyledikleriniz gerçekten önemli. Bir de hani yayılma etkisi oluşturuyor dediniz. Pek çok adeta hani iyi bir domino etkisiyle dalga dalga yayılıyor. Peki hani bu çalışmalar sonucunda acaba hani İzmir az önce konuştuk ama hani Ege bölgesindeki etkileşim, oradaki kalkınma ne oranda etkileniyor acaba?
Yani bizler artık İzmir dediğimiz zaman aslında Ege bölgesini biraz konuşuyoruz. İzmir ve Hinterland'ını diye düşünebiliriz. Aydın, Manisa'da ciddi bir sanayi gücü var. Arkasından Kütahya ve Denizli de çok ciddi bir şekilde geliyor. Tabii açılım burada İzmir üzerinden oluyor, limanlar üzerinden oluyor. O yüzden biz bölgeye bir tümüyle bütünleşik olarak bakmak istiyoruz. Burada üretim merkezlerinden lojistik merkezlere, limanlara ve daha sonrasında da yurt dışına açılmak çok çok önemli. Biz burada yaratacağımız katma değerle özellikle tedarik zincirleri içerisinde daha büyük bir oyuncu olabiliriz. Bu da arkadan şirketlerin de önünü açacaktır. Onların da gelişmesine sebebiyet verecektir diye düşünüyoruz. Tabii ki bölgesel kalkınmayı da ciddi bir şekilde bölgesel kalkınma için de bir motive ve itici güç olacaktır.
Evet, bunların hepsi çok önemli. Şimdi yani iş dünyasına ve sermaye piyasalarına olan etkilerinden bahsettiniz ama hani orada biraz daha kalıcı etki olması açısından, şimdi hani sürdürülebilirlik de çünkü diyoruz. Bu anlamda acaba nasıl önünü açıyor ESİAD, orada nasıl bir rol oynuyor?
Şimdi finansmana erişim çok çok önemli.
Evet.
Öngörülebilirlik çok çok önemli. Stratejik sektörler içerisinde baktığınız zaman özellikle savunma sanayi tarafında çok ciddi yatırımlar var. Şimdi burada belirli bu yatırımların fonlanabilmesi için, bu yatırımların gerçekleşebilmesi için tabii ki devletin stratejik bir öngörüsü var. Kamunun ciddi bir savunma sanayi başkanlığı altında ciddi bir yapılanma var. Ve bunun fonlanmasıyla ilgili çok farklı sermaye araçlarının da biz ortaya konulacağını görüyoruz. Bugün için fonlar belki çok ufak böyle bu başlıkta olan fonlar var ama bunların kesinlikle büyüyeceğini düşünüyorum. Diğer taraftan teknoloji odaklılık çok çok önemli. Teknolojiyle beraber Bu her alanı kesecek bir noktaya gideceğini düşünüyorum. Dediğim gibi sektöre giriş çok farklı noktalardan olabilir. Yazılımdan siber güvenliğe, imalattan bir sürü sektöre dokunuyor ve bunlar için ciddi bir katlanarak itici güç olacaktır. Buradaki yatırımlar kısa vadeli yatırımlar değil, 1-3 yıllık yatırımlar değil, 5 ve daha uzun vadeli yatırımlar olduğu için de buradaki fonların da uzun vadeli olması çok ilgi çekici olacaktır sanayiciler için, iş insanları için.
Evet. Şimdi biraz da 7 Ekim'de gerçekleşiyor bu arada. Onu hatırlatalım izleyicilerimize ve biraz da hani içerikten bahsetmenizi rica edeceğim. Çünkü değerli konuşmacılar var. Kimler yer alacak, nasıl mesajlar vermesini bekliyorsunuz konuşmacılarında?
Şimdi her yıl ana temayı seçerken bakıyoruz ama bu seneki ana tema savunma ve havacılık sanayiye baktığımız zaman bu yıl biz genelde 4 oturum yapıyoruz. 2 oturumu buraya ayırdık. Savunma Sanayi Başkanlığı'nın bir sunumu, özel bir vizyon sunumu olacak. Ayrıca havacılık ve kümelenmenin de başında olan Kale grubunun başkan yardımcısı Sayın Osman Okyay'ın da bir ana konuşmacı olarak katılıyor kendisi. İlk önce bir savunma sanayindeki yatırım ortamını bir konuşacağız. Burada vakıf şirketleriyle, onların katılımıyla, ardından tedarik zincirleri ve bu tedarik zincirlerinin nasıl işlediği ve bunlara nasıl katılınabileceği konuşuluyor olacak. Tabii ki her zamanki sabit omurgamızda birleşme satın almalar, halka arzlar, sermaye piyasası olanakları ve fonlar da diğer oturumlarımız olacak. Ama baktığımızda tabii ki mevcut ekonomik koşullarda biraz daha alternatif finans konuşacağımız, private credit gibi farklı noktaları konuşacağımız konular da olacak. Çok uzman ve yetkin kişiler var. Herkesi bekliyoruz bu noktada.
Evet, yerli ve yabancı katılımcılar var mı yoksa yalnızca Türkiye'den isimler mi olacak?
Almanya'dan da iki isim katılıyor, bir hukuk firması ve bir bankada. Oradan da biraz o gözden de bakabiliyor olacağız. Umarım ilerideki senelerde bunu daha genişletip sizin dediğiniz gibi daha fazla yabancıyı hem buraya getirebilmek hem de doğrudan yatırım olarak ülkemize getirebilmenin gururunu yaşarız. Geçtiğimiz yılda Cumhurbaşkanlığı Yatırım Ofisi'ydi o zaman, bugün Yatırım ve Finans Ofisi de desteğini bize veriyor. Onlardan da bir katılım olacak.
Evet, çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ediyorum.
Çok güzel bir zirve dileyelim.
Evet.
7 Ekim'de ESİAD Yatırım Zirvesi.
Ben herkesi zirvemize bekliyorum. Özellikle de bize destek veren Savunma Sanayi Başkanlığı'na, Cumhurbaşkanlığı ve Yatırım Ofisi'ne, tüm sponsorlarımıza ve katılımcılarımıza teşekkür ediyoruz. 7 Ekim'de İzmir'de bekliyoruz. Sağ olun.
Çok çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık.